Merhaba, ben Can Alagöz. Bugün BIST'te devam eden ikinci çeyrek bilanço dönemine ilişkin bilgiler paylaşacağım. Devam eden ikinci çeyrek bilanço döneminde şu ana kadar üç yüz yirmi şirketin finansal sonuçlarını açıkladığını gördük. BIST yüz endeksinde ise yetmiş altı şirket şu anda finansal sonuçlarını paylaşmış durumda. Açıklanan rakamlara baktığımızda T L bazında yüzde yirmilik bir kar büyümesi görürken dolar bazında yüzde sekizlik bir kar daralması var. Pandemi sonrası dönemlerde BIST yüz endeksinde yıllık bazda A B D doları bazında yüzde kırk ila yüzde yirmi kar büyümeleri görüyorduk. İlk defa ikinci çeyrek itibariyle A B D doları bazında kar daralmasına şahit oluyoruz. Bilanço döneminde ön plana çıkardığımız otomotiv sektöründe kar büyümesinin yüzde yüz on altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu güçlü kar büyümesini havacılık sektörü yüzde seksenlik bir kar büyümesiyle takip ediyor. Perakende sektöründe ise yüzde elli ikilik bir kar büyümesi var. Son dönemde iyi performans gösteren bankacılık sektöründe yüzde yirmilik bir kar büyümesi varken enerji sektöründe ise yüzde onluk bir kar büyümesi var. En sert kar daralmasının olduğu sektörlere baktığımızda ise tek seferlik giderlerden dolayı demir çelik sektörü ön plana çıkıyor. Operasyonel karlılığında ise sektörün yüzde kırklık bir kar daralması var. Bunu petrol ve petrol türevi ürünler sektörü takip ediyor. O tarafta ise yıllık bazda yüzde kırk ikilik bir kar daralması hesaplıyoruz. Şimdiye kadar açıklanan finansallar arasında konsensus oluşan yetmiş beş şirketin elli ikisi beklentilerin üzerinde net kar açıklamayı başardı. Ancak yıllık bazda gördüğümüz yüzde sekizlik A B D doları bazındaki kar daralmasının önümüzdeki çeyreklerde şiddetlenerek devam edeceğini düşünüyoruz. Araştırma birimi kapsamında bulunan şirketler için yaptığımız hesaplara göre yılın ikinci yarısında şirketlerde T L bazında sadece yüzde dörtlük bir kar büyümesi hesaplarken yüzde otuz beşe yakın A B D doları bazında kar daralması bekliyoruz. Açıklanan son on iki aylık finansallara göre BIST yüz banka dışı şirketlerde F K çarpanının on iki seviyelerine yükseldiğini görüyoruz. Bu da tarihsel ortalamasının yaklaşık yüzde kırk üzerine işaret ediyor. Yılın ikinci yarısında beklediğimiz kar daralmasıyla beraber aslında temel anlamda şirketler için görünümün pek de olumlu olduğunu söyleyemeyiz. Ancak reel getiri arayışıyla beraber devam eden güçlü bireysel yatırımcı ilgisi borsadaki momentumu korumaya devam edebilir. İlerleyen dönemlerde ise mali ve para politikası tarafında atılacak adımlar piyasaların yönü için belirleyici olacaktır. Sektörel olarak yılın ikinci yarısında özellikle çelik sektöründe güçlü bir momentum yakalanmasını bekliyoruz. Buna paralel model portföyümüzde iki tane çelik sektörü hisse senedi taşımaya devam ediyoruz. Güçlü sezonsallığın etkisiyle beraber havacılık ve perakende sektörlerinde de karlılık momentumları güçlü devam etmeye devam edecektir. Buna ek olarak genel seçimler sonrası kurdaki değer kaybıyla beraber finansalları destek bulabilecek ihracatçı şirketlerin bilançoları da yakından takip ediliyor olacak.